Beyler C'leri aldılar. Oo oo.
C'lerin aşkı büyük olun.
Oo erkek geldi.
Tek geldi.
Bu adam açığa düştü. Ver şuradan bir silah. Ananı satayım senin.
Nerede abi?
Hemen dibimizde. Mermi alamadım.
Nak mı size sıkan? Size sıkan nak.
Mermi yok.
Bize gelen adam nerede? Bize gelen adam?
Hemen sağ kapının çıkışında Tekin.
Yerde beni düşürdü.
Korpus kaldırmamız lazım.
Takım yine 3 kişi bir kişiyi vuramıyor bak.
Korpsnak, korpsnak, korpsnak.
Abi siz altınızdakini vurdunuz mu?
Altımız adam görmedim ki oğlum.
Hayır, o bir yere kaçtı da.
Kayboldu.
Bravo beyler. Ben safe'im full.
Adam çatıda.
Sen çatıda mısın Onur?
Çatıda, öbürü de çatıda bakıyor.
Ben çatıdayım, çatıdayım.
Çatıdakine biri pik alsın.
Smoke güzel geldi bu arada.
Nasıl güzel ama o nasıl bir smoke?
Rez alacak abi.
Ayarla atalım.
Güzel smoke abi.
Onur sen nakı nereden aldın?
Karşı C'nin çatısından.
Kankalar alanın ortasındayız.
Dur kanka bir.
C'lerin aşkı büyük.
Nakı almış inmişler Onur onlar.
Okey abi. Evet abi kitimi çaldı, sıkıntı yok. Canım böyle az kalsın.
Bak yedi bir daha galiba.
Sen benim canıma baksana.
Kask 2 yelek 2 var Onur buralarda. Sol yakın. Sol yakınca. Yakın tarafta bana.
Dur Tekin, hiçbir şeyimiz yok. Ölüyüz ölüyüz Tekin, dur.
Abi ha ben yokum şu an, oyunda sıfırım.
Tamam abi sıkıntı yok. Tamam. Sağ şeyden
Kill çektim ben çatıdan.
sağdan bir SKS sıktı.
Adam şeyde, neydi onun ismi ya?
Elektrikte mi?
Elde mi?
Elektrikte aynen.
Evet evet.
Elektriğin üstünde mi?
Bilmiyoruz ki abi, oradan sıktı.
Bakacağım.
Elektriğe bakıyorum. Bunlar koşturuyor.
Baba silah yok. Ne yapacağız ki?
Lütfen olduğunca desene oğlum, biz yıkamadık oraya. Adam elektrikte bizden taraftaki merdivende. Cross almak isteyen var mı?
Bakıyorum, görmüyorum.
Markımda.
Nerede abi sen?
Solum geldi.
Bir can level.
Solum gelmiş. Yakın.
Ya geldi de bana vurdu ecdadını.
Onur alt kit attım abi.
Eyvallah abi.
Önüm var Tekin, sarı var.
Bu diğer takım ne yapıyor?
Abi onlar bir birbirine girsin de.
Can basacak bir şey var mı? Can basacak bir şey var mı?
Şu.
Hiçbir şey yok abi. Bir kitim vardı Onur'a verdim.
Abi yok, hiçbir şey yok.
Tekin hala elektrikte mi?
Evet.
Evet.
Açılıyor mu buna ya?
Bakıyor halen daha.
Bekle. Kaçıncı katta?
En üst katta abi, yukarıda en üstte.
En üst katta.
Bakacağım.
Yedekler koşturuyor. Alan bombası attım.
Abımın senin şeyde, sarıda.
Abi en sollu şu ofise doğru mu gitti?
Coşkun C'ye geçelim abi. Bomba geldi. Olan bombası attılar bu C'ye, dikkat edin.
Tepe gitti lavuk bak.
Oo, ben kaldım burada. Tamam nak.
Tepenak.
Helalsin Coşkun. Tamamsın Coşkun.
Çok iyi, çok iyiyiz.
Salak geri zeka.
Çok iyisin. Ona koşturmayın ya.
Bugün hakaret var. Herkese saygısızlık var. Ne abi?
Coşkun ona koşturma adam. Onur bunlar fight diyor. Gel C'nin çatısından oynayın gel.
Kill geldi.
Ben çek. Tamam, ben fena değilim. Fena değilim de buradan nasıl çıkacağım?
Basıyorum.
Abi fight diyorlar. Adamlar pushladı buraya.
Ben en solu gideceğim turuncuya doğru.
Ben de korpsların arkasındayım.
Abi gel şu C'nin çatısını alalım hatta.
Adam şunun içinde beyler.
Vibe oldu.
Korps yakında var.
Duydun abi.
O da bizi duydu.
Wipe olmadı ya. 6 ile 13. Ne kaldı bir de?
Tamam. Bak. Bir tane daha var la benim abi.
Fight. C kaldı. Sağ tarafta C var.
Bir şey attı Korps. Kaç.
Abi cam basıyorum. Ananın.
Tamam tamam, yo, iyiyiz. Yakınınızda, sizin yakınınızda.
Hayır.
Odada can az odada. Bu da vibe.
Yokuz orada.
Çok iyi. Bitti o zaman.
Vibe mi? Ben vallahi buradan knock aldım. Kill çektim sonra ama bilmiyorum. Devlerin aşkı.
Benim vurduğum iki adam da direkt öldü.
Tamam abi. Allah aşkına.
Peki birinin notu şurada. Ben tepedekine gidiyorum.
Skopu var mı onun?
Yok abi. 4x vardı, ben aldım. Buluruz da gidelim şeye, sol tarafa.
Şu canı bir toparlayalım.
CHP kazandı ya, gel abi sollu gidelim.
Aynen. Bundan sonra solcuyuz. <clears throat> Tanrı olur, Tanrı olur. Oy M24.
4x var abi burada.
Ne diyorsun ya?
Lootumuz iyi mi lan? Onur? Var mı lootumuz?
Ne abi? Loot'um güzel. Ben yani fight çıkartırım.
Fena değil. Kitim yok ama.
İlk oyun biz.
Oo!
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
İlk oyun bir sert oynayalım.
Bir daha söyle Tekin abi.
Bu maç şu sert bir maç yapalım da.
Yapalım abi harbiden.
6 isteyen var mı?
No.
Alt alırız abi. 20 kill win olsun, her türlü puan alıyoruz bu arada. Evet abinin challenge her zaman geçerli.
Aynen o yüzden sert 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 oyun olsun da.
Onu unutmayın.
Bana M4 stok alın çıkalım abi.
Hemen.
KNT komp isteyen var mı?
Köprüye gidelim.
İshak'cığım hoş geldin. 9. ayımız kutlu olsun kardeşim benim.
Köprübaşı evlere gidelim pardon.
Öz kardeşim benim. Hoş geldin.
Köprübaşı cam cam.
Canım kardeşim benim. Senin ben canını yerim yerim yerim.
Ben koşuyorum. E-spor alın biriniz abi.
Gidiyorum abi Esper'a.
Pardon.
O ne lan?
Evet abi kustu galiba, bir şey yaptı ama.
Kulağı tepesi.
Bir ufak bıraktım.
<laughs>
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Fenayım. Fenayım Celal hocam. Bildiğin gibi değil. Celal hocam. Sen bana Instagram'dan hiç yazdın mı?
Peki nereye gideceğiz dedin? Köprübaşı. Sağ sol.
Köprübaşı evlerine gidelim abi.
Dördü.
Köprünün başında merdo merdo
Sola gidin abi.
Al işte.
kitim yoktur.
Evet abi muteledim abi, arkama attım. Kit atıyorum arkama, gör pozisyonumu, gör pozisyonumu.
Oy. Gördüm pozisyonu. O bende, bende, bende.
Attım onu.
Rahat ol, rahat ol. Evet.
E-spora gidiyorum.
Neredesin lan? Hani nerede Kors?
Orada abi patlak arabaların arasına bırak.
Gördüm. Tamam. Gördüm. Relax. Kors'a doğru gidiyorum. Trade'indeyim. Fatih Yıldız topluluğa 5 abonelik armağan ediyor. 10 abonelikmiş. Pardon, özür diliyorum. Özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum. Kesenize bereket Fatih Bey. Hoş geldiniz Celal Hocam. Evet. Eyvallah Celal Hocam. Tamam. Ben ona bakacaktım da. Bazen DM mesajlarını açıyorum.
Aynen aynen.
Müsait olmuyorum. Ne aynen aynen Tekin. Her zaman cevap veremiyor olabilirim.
Aynen.
Oo, Ninja Tospa Bey'imiz 50 kişiye abonelik armağan ediyor. Ya Ninja Tospa Bey var ya, ayrı seviyorum ya.
Ben anlamadım ki emeklilik primleri falan mı yattı?
Ayrı.
Ayın biri bugün.
Ya oğlum ben niye 7.62 lira atmışım?
Aa, airdrop var bunun.
Neyse olur. Airdrop mu? Airdrop ne ya?
Hı. A7.
Başım ağrıyor ya beyler.
Takım bugün takım çıkar mı ya?
Aa, onu kim yaptı?
Ben yaptım abi.
Onu kim yaptı değil mi? Bir daha bakayım.
<laughs> Ben beatbox yapabiliyorum abi zaten.
Ulan sen Big Box yapabiliyorsun değil mi? Doğru. Yap bakayım bir.
<laughs> Bak abi öyle deyince yapamam.
Hayır lan bir yap ufak ufak öyle ufak ufak.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Hadi hadi. Şş.
Vallahi yapamam abi, ne olur.
Bak bak bir tek şeye geldim. Gaza geldim hadi.
Başım ağrıyor abi, başım ağrıyor.
Lan az bir şey.
Vuracağız, herkes vuracağız.
Deminki kadar yapsan yeter.
100K puan.
Onur şey, Onur
Coşkun abi gelmiyor mu?
Karşıya geçiyoruz.
sağ, Onur sağ sağ. Beni alsana.
Markama bıraktım 6x 6x alam.
Beni alsana oğlum. Ha.
Ben seni Coşkun abi sanıyorum.
Coşkun. Evet ben de onu diyecektim de.
Sizin durumunuz iyiydi ya, ben diyeyim size.
Acı abi Almanya'dan gelen beatbox yapacağım. Ustam pis fakir.
7.62 oynamak isteyen var mı?
Onur tepeye çıksana.
Korsa demiş.
Onur tepeye çıksana. Tepeye çık
Groza
Çıkayım abi.
abi.
var burada beyler.
Ne var?
Groza.
Alırım ben. Coşkun bir şey, Onur beni bir Groza'ya götürsene ya sana zahmet.
Tamam abi, tamam.
6x 6x burada Korps.
Tamam abi.
Köprü başına geçsenize kanka.
6x KNT.
Bir scope alayım geçeceğim abi.
Kardeşim ben Ryzen AMD i5 i7 5803'te aldım.
Hı.
Aşırı şekilde memnunum. Vallahi ben de çok memnunum.
Tekin bu arada işlemcisini değiştirmiş bildiğimiz kadarıyla. Öyle mi Tekin?
Evet abi, AMD Ryzen'e geçtik. Burada ROG var.
AMD Ryzen'a geçmiş Tekin'ine.
Helikopter geliyor beyler.
Bir kişi evlerde kalsın.
4 kişi.
Ben evlerdeyim o zaman.
Ahmet abi sen kal. Coşkun sen de tepeye çık. Onur'la beraber.
Araba?
Nerede?
İçeride şurada bir yerde duydum. Duymadınız mı?
Yok abi.
Ben kimseyi duymadım.
Askeriyenin içinde.
Onu
Duyuyorum şu an.
Bir uçak
riske atmadan oynayın.
Bir dakika.
daha geliyor. Lan bunlar...
Vetap karşı dur. Vetap karşı dur.
Karşıda mı duruyor?
Bir uçak daha geliyor. 4 kişi. Atladı bunlar. Markama tepeye.
Evet abi iki katlının çatısına çık acil abi, beyaz iki katlının.
Çatıdayım ben şu anda.
Markama bak, bir takım atladı.
Bunlar 4 kişi.
Mavi marka. Yeni gelen de 4 kişi.
Üstümüzdeki yer bastı. Bize geldi, bize geldi, bize geldi, bize geldi, bize geliyor Vedat abi.
Atladı atladı, bunlar da atladı.
Size iniyorum, size iniyorum.
Bakayım Onur. Aynen Vedat abi sana senle bana geliyorlar abi.
Gördüm.
Onların bir ecdadı ineyim.
Peki çatı.
Çok yedi lan.
Peki çatıda çok yedi. Öbürü altıma geldi.
Birini hak yedi.
Abi sağındaki şeye geldi. Biri turuncuya doğru geldi.
Vedat senin altına adam girdi.
Evet evet. Sağıma girdi. Öbürü tekinde.
Vedat abiye yaklaşıyorum. Sendeki nak mı oldu acaba Vedat abi ya?
Tekin nerede?
Anlamadım ki. Tekindeki de nak olmuş olabilir.
Tekin nerede adam?
Yo uzak var.
Tekin'inki nak, Tekin'inki nak, Tekin'inki nak.
Öne
Evin sağ dışında Tekin abi, çık dışarı vur onu.
Vurdum onu.
Helal. Önün var.
Sarı var, sarı var, sarı var, sarı var ve önüm var.
Tekin abi yani heyecandan Tekin'inki diyebildim.
sıkıntı yok abi. Bir daha geldi sanki buraya.
Sarı var.
Ben bir parça daha duydum Coşkun.
Var var, Vedat abinin önü var.
Abi dibim, dibim, dibim. Önüm var, önüm var.
Şurada şurada. Turuncuda.
Tamam abi sıkıntı yok.
Gelin. Gel. Gel abi, trade'li abi. Siz oradan cross koyar mısınız lütfen?
Evde görmüyorum kimseyi ben.
Oraya indi abi. Çocuk burada bir yerde yatıyor.
Altında, altında.
İndi indi.
Aynen.
Altında.
Tamam.
Bravo abi. Uy.
Sağ var, daha var, daha var.
Nereden sıkıyor la o da?
Burada açık açık. Open field turuncu.
Koşuyor. Evet, evet, evet.
Bak.
Çek, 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 çek.
Vur onu, vur onu, vur onu.
Daha sonuncu adam arkadan indi herhalde.
Seni gidi seni seni. Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni seni. Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni seni.
Aynen. Aynen.
Port seni tuttum seni seni.
Ne oldu lan? Kemençe çaldı biri.
Bir yerden bir ses geldi lan. Ne oldu?
Kemençe çaldı.
Dışarıdan geldi lan sanki.
Dermişler.
Ne oluyor burada?
Ninja Osman'ın daha iyiyim ya, beni kıskanıyor.
Fatih Yıldız Bey 10 abonelik dağıtmış. Fatih Yıldız Bey çok teşekkürler. Kesenize bereket. Kanalımıza bulunmuş olduğunuz aboneliklerden
Coşkun burada AR Gold var kanka.
Var var, ben iyiyim kanka.
dolayı Rabbim size çok versin.
Utility varsa alırım.
10 katını da bana nasip etsin inşallah, amin.
Flash'la şey var sadece.
Korsa iki katını versin.
10 katını versin abi, niye 2 katını veriyor? Duanın
Oğlum.
Onur sola inen sol adamı vursanız da gidip.
fakirini niye diyor? Vurdum abi onu.
Hayır bak şurada bir, bu adamların sonuncusu sola indi şu an.
Ay çatı.
4'te mi?
Aynen orada bak orada. İkinci katta
Çatısında.
Pikleyelim.
Vedat abi.
Çatısında. Çatısında. Bir ikinci katta değil.
Gel birlikte pik atalım.
İkinci katta değil.
Ben pushluyorum, direkt pushluyorum. Ben direkt koşuyorum ona.
Kulübenin çatısında.
Kulübe değil. Öbürünün çatısında.
Kulübenin çatısında mı?
Helal.
Helal abi.
Öldü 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 öldü.
Çok iyisin
Evin
Ah.
tamam.
çatısındaymış ya.
Çok iyiyim ya. Lanet olsun. Çok iyiyim ya. Ah. Ula hamsiyi tuttum seni.
Şimdi dünkü gibi biri çıkıp gelecek şey diyecek.
Seni vurdum seni.
Çok iyi, sen herkesi vur.
Çok iyiyim tabii. Herkesi vuruyorum şu anda.
Tepede fight var. Tepede fight var. Bir kişi gelsin.
Ne yapıyoruz yani?
Bir kişi gelsin.
Yani.
Gelsin gelsin.
Yayan mı? Yayan mı?
Aynen yayan gelsin bir kişi abi. Koşsun hızlıdan.
Abi hızlı giden atın ki seyrek düşer.
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Bak 15 kilimiz var.
Yok.
Ula hamsiyi tuttum seni.
Sıkıntı yok abi. Şuradan bir iki kill. Ya da gelmeyin abi. Ben tıklayabilirsem tıklayayım. Siz gelmeyin.
Ama böyle olmaz ki
Bence de abi.
Ben buradan bir iki kill alabilirim.
ya.
Sağa da var çünkü. Gelmeyin siz abi.
Bak chat'tekiler de yazıyor bunlar çok cıvıdı, bu maç lose olacak diye.
Kolay da vuramayıp sola vurman. Abi zaten amaç o işte.
Çekti circle'ı.
Aslında bunlar tört olabiliriz hem orayı alırız. Nasıl fikir?
Ben köprü başındaki arabayı alayım mı?
Happy Nation.
Bir dakika sessiz beyler oynadım. Sessiz bir dakika.
Geliyoruz abi.
Adam önümde evin dışında.
Ananı avradım.
Abi bana çok farklı bir yer sıkıyor. Ben öyle ölebilirim.
Sol altını sıkıyor Tekin.
Burayı getirdiniz, arabayı ne yaptınız abi?
Bir dakika sessiz Coşkun. Bekliyorum abi. Bir tane kaldım, sizi bekliyorum.
Markımda Coşkun. Coşkun markımda.
İki takım var ona göre.
Aynen abi bir takım bir eksikli bir tane. Bana push var.
Düş bize bakayım üstüne.
İyiyim. Sıkıntı yok, ben iyiyim. Kayadayım, siz bekliyorum.
Bize düşmezsen görmüyoruz. Sol altımız evler var. Efe eyvallah abim benim. Teşekkür ederim. 14. ayımız kutlu olsun. Hoş geldin.
Evin solunda koşturuyor.
Bakacağım vuracağım abi şimdi onu.
Evin arka tarafından. Onu soldan oynama, sol aşağıdan adam sıkıyor.
Sıkıntı yok abi. Araba.
Ben.
Ya teyze arama açamam.
Coşkun kulübe gitsene. Coşkun kulübe gitsene.
Evin dışında.
Markım kulübe gitsene Coşkun.
Şu evin arkasında bir yerde. Vedat abi sağdan atla oynasana.
Arkaya arkaya tut.
Vedat abi sağ atla. Coşkun arabayla biraz geç. Biraz geç. Oynuyorum Vedat abi, trade'indeyim oyna. Evet abi araban orada, araban orada, araban orada.
Körüm.
Körüm soldan, soldan.
Oğlum çekti. Burada.
Vay vay. Bu lavukların vurduğu biri. Abi ben bir telefondayım.
Aşağı evlere bakacağım. Aşağı evler yükseliyor olabilir.
Bak abi.
Markımda sarıda.
Evet.
Çekebilirsen çeksene abi. Coşkun sağ alt lova insene. Coşkun sağ alt lova in kanka.
Gidiyorum.
Markımı in kanka. Markımı in. Sağ solunu çekti.
Çok iyiyim ya. Çok iyiyim ya. Lanet olsun ya.
Çekti mi kilo abi?
Ha ayıpsın. 5 kill zaten bende var Tekin. Sen rahat ol.
Coşkun markımı in, markımı kanka.
Gidiyorum gidiyorum.
Markımı in direkt oradan bizi çekti kanka.
8x var burada.
Sarı dolu. Ya chat. Gördünüz mü?
Bende kaç tane smoke var? 2 tane.
Evet abi. Sen de şurada oynasana abi. Markımda oynasana abi.
Şurası hala dolu.
Ya da
Motor?
Markımda kuş var.
Evet abi solu koşuyor adam. Bak ben markımda sabit Vedat abi.
Gördüm, biliyorum biliyorum biliyorum. Lan sıkma onu.
Nako.
Ne oldu?
Ne oldu, adam çekecek. Evin içinde adam çıkacak. Bu kapıdan çıkacak.
Motor girdi markama.
Helal.
Markama eve motor girdi böyle.
Fazla açılmayın. Fazla açılmayın. Onur abi yakar.
O alan ölüyor millet lan.
Ölsünüz. Sıkıntı yok. Sağ.
Ananı avradını.
Coşkun sağ. Araba geliyor.
Bana.
Vedat abi Coşkun'a geç. Vedat abi. Coşkun'a geç. Coşkun araba geliyor. Altına araba geliyor. Uyez geliyor.
Oynarım ben, oynarım, sıkıntı yok.
Tamam iki oynayın. Onur burada mısın? Ne yaptı?
Gidiyor.
Durdu durdu. Minimum 2.
Markat. Markat.
Şura.
Oraya vurun abi.
Nak.
Hele.
Arkasında da var. Bomba yetişmiyor, atma. Yetişmiyor.
Bu yetişecek. Bu yetişecek. Ulan kafanda patlıyor kanka ya.
Onur.
Abi bir telefondayım.
Tamam. Coşkun şey yapmayın. Agresif yapmayın kanka. Gerek yok. Helal. Kill geldi.
Kilim geldi.
Vedat abi senin markın çıkacak.
Öbürü de şurada bir yerde olabilir.
Vedat burada bir kişi daha var.
Biliyorum biliyorum. O da sarıda olabilir işte.
Minimum bir daha var.
Onur markın benim çıkacak. Duyuyorsundur beni.
Bak beyler, line'ımda bir kişi var.
Tamam kanka acelemiz yok. Lane şey güzel yerdeyiz.
Vedat safe dursan da utility alsam gelsem.
Etraf. Gerek yok be Coşkun bir kill için adam kaybetmedik.
Al. Tekin nakladığın yerdeki adam aynı yerde. Sarıya bak Tekin. Kamyonetin arkasına koşuyor.
Tamam abi şey yapın.
Çok açıkta koşuyor.
Yeni adam kamyon arkasında.
Tamam işte onu diyorum. Çok açıktan koşacak.
Koşuyor abi. Herhalde bir hata bildim abi. Coşkun'dan çıkın.
Duvara yattı. Onu mu nakladılar? Dur bakalım.
Sanmıyorum.
Coşkun sağdan adam geliyor. Coşkun. Sağa dikkat.
Bakıyorum kanka. Bak şu arkaya öyle bakıyorum full.
Sahilden.
Öyle bak.
Hay ananı ya.
Oyun alanında mıdır lan öldü o?
Yok yok.
Evet 3 hit attım yerde abi, adam alanı öldü turuncudaki.
Turuncu? Hayır.
Hay ecdadını kaybetmişsin. Beyler ne oldu, kill aldınız mı?
Son altından ne kaldı çocuk?
Geliyor abi.
Son altından bir yere ne? Çekti kili.
Bu adam nerede?
Markım evde oğlum.
Kim sıktı lan bana?
Onur üstü sana saldım. Lovenia kanka.
Ne abi, ben bir çatıya çıkacağım aynen.
Çatıdan oynasana kanka sen. Evin çatısından oyna.
Öyle öyle vurulmaz, böyle vurulur.
Definition. Çek abi kili. Kili çek abi.
Çekmiyorum.
Bana mı trip atıyorsun abi?
Arkamız oynuyor. Vedat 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 markıma bak.
Onur Onur Onur.
Markına bakacağım.
Markım çok açık koşuyorlar Onur.
Hay bakayım.
Eve koşuyorlar kanka.
Şu ağaçta bir kişi var.
Kanka en sağda bir koşuyor. Smoke kim attı?
Ben attım kendime cover. Ben her zaman geleceği düşünürüm abi.
Beyler yakın markım.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Koştu kayaya geldi.
Sık o ağaca sıksana, o ağaca sık. Az önce sıktığın ağaca sık.
Göremiyorum abi, açık almadı.
Markımda çok açık adam var evde.
Alana nak ediyor. Birdeki alana nak ediyor.
Markım kulübenin içinde bir kişi var, canı bir. Markım kulübede.
Tamam.
Canı bir.
Turuncu kayada adam var. Koşuyor. HS'li. Bir can, bir can, bir can. Bu turuncuda bir can. Helal.
Onur abi arka kulübedeki çocuk çıkartmayak lan.
Bir tane daha olması lazım.
Rahat ol, çıkartmam ben.
Beyler adam eksiltme. Öldü mü?
Kulübe
Öldü tabii
Koşuyor altın.
öldü, kulübe öldü.
ki.
Sağda var. Ananı detone oldu. Vay.
Nerede var? Mavi neresi Coşkun?
Evde
Mavide adam var.
Markım mavi mavi kanka.
mezarda mezarda mezarda.
Evet evet.
Mavi abi Coşkun, Coşkun.
Tamam ben tutarım ya bunu çıkacak. Ama sollu koşabilir.
Kulübede adam var.
Bak şu evde de adam vardı unutmayın.
Hangi evde abi?
Onur bizim solumuz çıkacak.
Mavi mark.
Onur bizim solumuz çıkacak. Şura. 3 numara çıkacak.
Abi bakalım abi her tarafa.
Motoru var onun. Ya da şuradaydı adam göstermiyor şu an.
Bir bakalım gösteriyor mu?
Açılabiliriz ya Onur bir tür öne.
Açılın abi, eksilmeyelim. Win olsun, 200 bini koyalım cebe.
200 bin mi? Hah. <laughs>
Ne ben gidiyorum satıyorum o zaman. Nasıl yani? Bir saniye.
Kaka kakalin kaka.
Abi sizin oradaki adam nerede?
Ya şurada bir yerde tekin işte. Burada bir yerde.
Şurada şurada.
Low'da hala yaşar yeri var. Şimdi çıkacak. Mecbur çıkacak. İt gibi çıkacak.
Turuncudan adam koş.
Evet o bence böyle yapıyor ya.
He is not safe.
Line'ımı yapıyor.
O zaman
Tekin.
Kanka siz orası da ben solunuza bakıyorum.
Mavi.
Solunuzdan geçemez o çocuk.
Mavi mavi.
Abi turuncuya bir adam koştu.
Eğer koş. Aa, markımda markımda çocuk.
Mavi line'ı deniyor.
Markımda yeşilde. Yeşilde çocuk. O benim solum geldi. Sağım geldi. Onur sağım geldi. Low'da.
Göremiyorum, bakacağım.
Ha, sağ low'umda.
Abi benim soluma da koşmuş bir.
Gördüm ilk dediği gibi iki hit yedi gördüm.
Bir can.
Buna baksana.
ben bakmaya çalışıyorum Coşkun.
Bomba attığım yerde.
Geldi.
Bomba attığım yerde.
Geldi.
Geldi önünde.
Mark Mark.
Hayır o değil, o değil.
Nak nak nak.
Onur solun gelecek. Solun gelecek abi.
Sıkıntı yok. Sağ vurun abi, solu yok edin. Sol sollu.
Sizin yılan bekleyişi var sadece. Onur. Coşkun.
Solumda adam. Solumda.
Bakıyorum da kanka yok göstermiyor.
Sol nerede? Markat.
Turuncu markımda.
Oynuyorum kanka solda.
Vedat bana bak.
Solu gelecek.
Öldü. Ananı avradını.
Tam solum solum solum.
Oynadım Onur.
Uzak sıkıyor, bakamıyorum. Solluydu çocuk, dikkat et. Tekin at.
Altında Onur gördüm.
Helal. Salak. Ha Türkmüş lan. Kanka ben herkes öyle diyorum. Kusura alınma yani. Önümüz kulübeler dolu. Abi ben bir sollova düşeceğim.
Şu sağda Onur'un ha vardı değil mi? Bu direkt öldü.
Evet.
Sağ öldü sağ öldü.
Şu açılıyor öne doğru.
Açılsanız da biraz öne doğru.
Kulübemi crosslar mısın?
Sağa bir çekti Onur.
En sağ var hala.
Vedat abi sağını bir çekti abi. Sağını
Var.
Sağdan çıkacak var abi.
bir çekti.
Sağdan çıkacak var. Bir de lobumda da biri daha olabilir. Biri benimle gelsin ama tekim.
Geldim senin trade'indeyim abi.
Ha gördüm, adam burada.
Siz en sağdaki adam vurdunuz mu?
En sağlı geliyor.
Vurdum.
Markında size yapacağını bir Vedat abi bak bak.
Yapma.
Nak olma sakın nak olma abi.
Geleyim mi? Ben açıldım bak.
Nak olma derken nak olacağım büyük ihtimal.
Beni taşısana Vedat abi taşı.
Geliyorum beyler.
Taşıyamıyorum, taşıyamıyorum. Ananız.
Bomba geldi bomba geldi çık.
Coşkun yardım edebiliyor musun?
Ediyorum da göstermiyor. Full low'dan oynuyor çocuk.
Devam var.
Evden yükseliyor Coşkun, evden yükseliyor. Canı azdı.
Wipe mı? Ne oldu?
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır, bir tane daha var. Benim var. Benim var. Bir tane daha var. Şurada DMR'la sıkın lan. Pilot at Coşkun DMR'la.
Vibe.
Helal.
Helal.
3 vs 3 olabilirsiniz abi.
Pination. Pination. Bunların lovuna gidiyor.
Araba çekin. Kampanttan araba çekin.
Compound araba var. Ben bunların lovuna sürüyorum. Duyuyorsunuz abi çocuğu.
Gördüm. Biri burada. Kas güçlüğü var.
Onur kötü yere gidiyor ha.
Cam basıyorum.
Ben bunları arkalayabilirim.
What the fuck?
Ban yedim.
Ban yedi biri.
Hay anasını avradını. Bu ne oğlum ya?
Deriden solda. E abi kim ban yedi? Herkes bana sıkıyor. Ha sen mi yedi?
Coşkun ban yedi oğlum.
Allah Allah.
Ya of. Oğlum ya nasıl aptal mısın oyun?
Kanka bana mı açtırsanız Allah aşkına ya.
Açmıyorlar ki.
<laughs>
Ya Cenabettin böylesi ya.
Kanka.
Vedat abi de hayatta win alamaz bu arada tek başına.
Yani VT abi adamlar bizim nakla hani ban yiyenlere sıkıp çekerken gidip yükselip bir kira almanla yok muydu abi?
İyi yoktu.
Şaka mı ya bu?
Hiç o riske atamam.
O Vedat abi şimdi ghostlanmayı bekliyor ya. O yüzden sabit.
Kanka hesap <laughs> var mı?
Tap çekindi.
Yok mu oğlum? Şeye girsene, Sister'a girsene.
Sister'a bak. Sana diyeceğim nasıl bakacağım. Kanka ne yaptım da ban yedim ya.
Allah ayda da bir 8 kilo attı çocuk, ondan da ban yedi ya.
Vallahi ya elimiz kolumuz tutmuyor oğlum zaten ya.
Beni de reportladılar da ben white listede olduğum için muhtemelen ban yemedim.
Ha işte hemen kendine pay çıkarttı, bak bak bak.
Harbiden ya.
Hayır. Hayır. Sebebi şu. Hani kill aldık ya üst üste adamlar girip bakıyorlar falan hani o nasıl vuruyor falan filan muhabbetine.
Abi ilk defa böyle üst üste kill alınca siz ban yiyorsunuz. Bana ban gelmiyor hep aldığım için.
Ya sen de white listesin. Çünkü.
Yo değilim abi, vallahi değilim.
Ya yürü git white listesin.
Böyle miyim?
Herhalde git. Kamil'e bak. Çok güzel.
Bak Ghost. Bak ben ne dedim?
Bak bas kitabı.
Vay arkadaş ya.
Vahiy geldi ya. Abi şunlar bir elinden öper ya bence. Kanka bakıyorum kanka.
<laughs>
<laughs> Yayında kanka.
Bu maçın hakkı bu değil bence ya abi. 26 kilimiz var yani.